Hanımlar beyler, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru domates hazırlayacağız. Ben domates çok severim ama sadece mevsiminde taze domates tüketirim. Onun dışında yıl boyunca soslar, salçalar, konserve ve de kuru domates. Çok severim. Şimdi size vereceğim tarif yıllardır severek takip ettiğim bir İtalyan aşçının tarifi. Dolayısıyla İtalyan usulü hazırlayacağız kuru domatesi. Bu iki aşamalı bir tarif. Öncelikle birinci aşama için ihtiyaçlarınız 300 gram kuru domates, 1 litre su, 1 çay bardağı elma sirkesi ve bir tencere. Tencereye 1 litre sıcak su koyuyoruz. Üstüne 1 çay bardağı elma sirkesi ilave edeceğiz ve domateslerimizi içine koyacağız. Tenceremizi ocağa koyuyoruz. Kaynamaya başladıktan itibaren 5 dakika sadece saat tutup 5. dakikada çıkartıp süzgece alıyoruz. Bir 15 dakika kadar süzülmesi ve de biraz soğuması için bekletiyoruz. 15 dakika kadar soğuduktan sonra temiz bir mutfak bezinin üstüne tek sıra halinde diziyoruz domatesleri. Üst üste binmemeleri lazım. Biraz el oyalıyor ama önemli bir ayrıntı. Üstüne de bir kat bez seriyoruz ve en az 2 saat ama ideal olarak akşamdan bekletmek gerekiyor. Ben akşam yapıyorum, ertesi gün yağlamaya başlıyorum. İkinci aşamaya hazırız. Domateslerim, zeytinyağı, defne yaprağı, sarımsak, fesleğen ve kekik ve tabii kavanozlar. Sarımsakları ince doğruyorum. Yaklaşık her kavanoza bir diş sarımsak koyacağım. Önce kavanozun dibine biraz zeytinyağı döküyorum. Ardından bir sıra domates diziyorum. Her domates sırasından sonra biraz zeytinyağı ilave ediyorum ki arada hava kalmasın mümkün olduğu kadar. Bu şekilde kat kat devam ediyorum. İkinci domates katından sonra araya sarımsaklar ve bir yaprak fesleğen koyuyorum.
Ve de devam ediyorum. Kabaca 2 kat domates, sonra sarımsak, fesleğen, 2 kat daha domates. En üste gelene kadar. Bir noktada yeterince yükselince yandan defne yaprağını yerleştiriyorum. Ve de devam ediyorum domatesleri koymaya. En üste geldiğimizde bir tutam kekik serpiyorum ve de üstünü zeytinyağıyla tamamlıyorum. Ertesi gün bu kavanozun kapağını açıp üstüne biraz daha zeytinyağı koyacağım. Çünkü domatesler zeytinyağını bir miktar emecekler. Eksilen zeytinyağını tamamlamamız gerekiyor. Sonra 15 gün dinlenmeye ve olgunlaşmaya bırakıyoruz. Bu sürede içine koyduğumuz baharatların da lezzetini içine çekecek ve şahane bir kuru domatese dönüşecek ve de kış boyunca sofralarımızı şenlendirecek. Afiyet olsun.